Herkese merhaba. Zor bir yılı, yorucu bir yılı geride bırakıyoruz. Yılın son işlem günlerinden birindeyiz. Yarın yıla veda ediyor olacağız. Şimdiden hepinize mutlu, sağlıklı ve pandeminin olmadığı, daha huzurlu, daha refah içinde olacağımız bir yıl diliyorum. Bu yıl yorucu bir yıldı. 2020 yılı da yorucuydu. Ekonomik taraftan bakarsak aslında 2020 pandemiyi daha çok hissettiğimiz, kapanmaların olduğu, arz kısıtlarının yaşandığı, tedarikte problemlerin olduğu bir yıldı ama 2021 yılı normalleşmeye başlamamıza rağmen biraz daha alım gücünün düştüğü, daha zorlandığımız, arz probleminin devam ettiği bir yıl oldu. Aslında 2020 yılında evet hissetmiştik biz bu pandeminin etkilerini ama 2021 yılında özellikle Türkiye olarak bu etkileri bir miktar daha fazla hissediyoruz. Dünya şu anda enflasyonist bir ortamdan geçiyor. Pandemi dönemiyle birlikte arz tarafında yaşanan sıkıntılar, tedarik zincirinde yaşanan aksaklıklar küresel çapta aslında ekonomileri durma noktasına getirdikten sonra şu anda da arz problemiyle sınamakta. Bu da tabii ki özellikle işte gıda tarafına baktığımızda küresel iklim değişikliğinin etkileri, arz tarafında yaşanan, tedarik tarafında yaşanan problemler, aynı şekilde enerji tarafına baktığımızda dünyada artan enerji fiyatları, küresel iklim değişikliği, salgının hala devam ediyor olması, tüm bu yaşanan gelişmeler aslında ekonomik anlamda da ülkeleri belirli politikalar izlemeye itmek durumunda kaldı. Dünyanın geneline baktığımızda dünya şu anda enflasyonist ortamla mücadele etmek amacıyla sıkı para politikası uygulamayı tercih etmekte. 2022 yılında Mart ayı itibariyle Fed'in 2022 içinde 3 faiz artışı yapacağı beklentisi ön planda. İngiltere diğer gelişmekte olan merkez bankalarından hızlı davranarak faiz artışına gitti. Norveç aynı şekilde. Gelişmekte olan diğer ülkelere baktığımızda onlarda da sıkı para politikalarının devam ediyor olduğunu görüyoruz. Yurt içine döndüğümüzde Türkiye'de dünyadan farklı olarak farklı bir model tercih edildi. Bu modelde de daha gevşek para politikasıyla, yani genişlemeci para politikasıyla TL'deki rekabet gücünü artırarak ihracatı destekleyip önce ihracatla cari fazla verip daha sonra enflasyonu ülkeye sermaye girişinin yolunu artırıp enflasyonu kontrol altına alıp fiyat istikrarını sağlama. Bu tabii kendi içerisinde rakamlara baktığımızda, bu rekabetçi kur tarafına baktığımızda özellikle yılbaşından bu yana baktığımızda son bir yılda TL'nin dolar karşısındaki değer kaybı %75 civarında. Son 6 ay özellikle bu paket yoğun bir şekilde hayatımıza girmişti. Son 6 ayda da %48 seviyelerinde bir değer kaybı var.
Geneline baktığımızda aslında ihracat tarafında bu politikanın başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü ihracat rakamlarına baktığımızda burada ciddi anlamda bir artış var. 2021 yılının ikinci çeyreğinde Türkiye yıllık bazda baz etkisiyle birlikte %20 büyüme gerçekleştirdi. Üçüncü çeyrekte ise bu rakam %7.4. Net ihracatın 3. çeyrekte büyümeye katkısı da 6.8 puan oldu. Burada tabii ki önemli olan yani 21 milyar 468 milyon dolarlık ihracatta Kasım ayında aylık bazda rekor tazelendi aslında baktığımızda. 11 aylık ihracat rakamı ise 203.1 milyar dolar. Yani yıllık bazda ihracatımız 221 milyar dolara ulaştı. Rakamlar bize aslında ihracat tarafında rekabetçi kur politikasının işe yaradığını göstermekte. Ama problem burada problem değil, daha doğrusu düşünmemiz gereken şey bunun ne kadar sürdürülebilir olduğu. Çünkü dünya geneline baktığımızda burada tedarik sıkıntıları hala devam ediyor. Omicron varyantının da etkisiyle dünya yeniden kapanmaya gidiyor ve bu yeni arz sıkıntılarını beraberinde getirecek mi soru işaretini barındırmakta. Türkiye tarafına baktığımızda ise Türkiye evet ihracat pazarını Çin'de yaşanan, Çin'in pandemi sonrası ortaya çıkan arz azaltımını ve hakim olduğu pazarlardaki o talebi karşılayamaması nedeniyle bizim kapattığımız o açık ne kadar sürdürülebilir olacak? Çünkü biz ihracat yaparken ara malı ithal ederek üreten bir ülkeyiz ve kurdaki bu yükseliş, dövizdeki bu yükseliş ara malı ithalatını da zorlaştırmakta. Aynı şekilde ihracatçıların açıklamasına baktığımızda özellikle dalga boyunun kur tarafında yüksek olması, volatilitenin yüksek olması burada yatırımcıların, üreticilerin daha doğrusu hedge mekanizmalarını yani döviz borçluluklarını hedgeleme tarafında sıkıntı yaşamalarına, yeni anlaşmalar yapmalarına, yeni siparişlerde anlaşmaları hangi kur fiyatı üzerinden yapacakları yönündeki kafa karışıklıklarına yol açmakta. Çünkü volatilitenin oldukça yoğun olduğu bir dönemden geçiyoruz. Bu da tabii ki öngörülememezlik işletmelerin de yatırım planlarını şekillendirememelerine yol açıyor. Zaten sorun da burada. Evet, şu anda rakamlar bazında ihracat tarafında güçlü bir toparlanma var ama bu ne kadar kalıcı olacak ve kurdaki bu yükseliş şirketleri nasıl etkileyecek, bu önemli olacak. 2022 yılında da takip edeceğimiz ana konu aslında bu politika olacak. Yani yeni ekonomik model olacak. Yurt içi tarafta bizi bekleyen bu politika değişecek mi? Yani ihracatçı İhracatı destekleyen rekabetçi kur politikasından vazgeçilecek mi? Faiz indirimleri devam edecek mi? Çünkü son toplantıda 2021 Aralık'ta yapılan gelen metinde de en son Merkez Bankası toplantısında da sınırlı alanın artık dolduğundan bahsedilmişti. Tedarik ve arz sıkıntıları nedeniyle açık alanın, yani faiz indirimlerinin sonuna geldik mesajı verilmişti. Ancak burada 2022 yılında özellikle ilk çeyrek bu politikaların karşılığının alınması için tanınan bir zaman gibi değerlendirilebilir. Burada beklentimiz en erken Şubat olmak üzere yılın ikinci çeyreği itibariyle faiz indirimlerinin devam edebileceği yönünde. Ancak şöyle de önemli bir nokta var. Küresel çapta piyasaların fiyatladığı şey şu anda Fed'in Mart ayı itibariyle faiz artışına başlayacağı ve 2022 yılında 3 faiz artışına gideceği beklentisi. Eğer burada Fed'in daha agresif bir şekilde faiz artış sürecini artırırsa şayet ve bu piyasa tarafından fiyatlanmaya başlarsa dolar endeksindeki yükseliş ve küresel çapta doların güç kazanmasıyla birlikte burada bizde de kurda yaşanan yükselişin momentum kazanması içeride politikayı değiştirir mi? Arayacağımız sorunun cevabını arayacağımız soru bu olacak. Üç önemli konu var aslında uzun zamandır konuşmaya devam ettiğimiz. Faizlerdeki düşük seyir devam edecek mi? Faiz indirimleri devam edecek mi? Enflasyon ne olacak? Enflasyon konusu şu anlamda önemli. Son birkaç aydır baktığımızda zaten döviz geçişkenliğinde enflasyon üzerinde ciddi anlamda hissetmeye başladığımız bir süreçten geçiyoruz. Küresel gıda fiyatları artmaya devam ediyor. Küresel çapta enerji fiyatlarındaki yükseliş devam ediyor ve kur geçişkenliğiyle birlikte önümüzdeki aylarda %30'ların üzerinde enflasyon rakamı görme ihtimalimiz yüksek. Bu da enflasyondaki bu artış hane halkının alım gücünü azaltırken tasarruflarında erimesine yol açmakta. Bu anlamda faizden bahsettik. Faiz politikaları devam edecek mi? Enflasyondaki bu düşüş, bu yükseliş ne kadar süre devam edecek? Ve kurdaki volatilite, kurdaki dalga boyu bu şekilde devam edecek mi? En önemli takip edeceğimiz konular bunlar olacak. Enflasyonda yükselişin devamını bekliyoruz. Burada fiyatlara baktığımızda enflasyonun yapışkan olması nedeniyle kurdaki o geri çekilme aynı hızda fiyatlara yansımamakta. Kurdaki istikrar sağlanırsa şayet o fiyat hareketlerindeki volatilite düşürür ve istikrarlı bu seviye olarak hani seviye vermenin bir önemi şu noktada yok. Çünkü dalga boyunun çok yüksek olduğu, 18'den 12'lere, 12'lerden 15'lere çok kısa sürelerde geldiği bir kurdan bahsediyoruz. O yüzden şu ortamda kur tahmini yapmanın çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden de bir kur tahminimiz yok.
Ancak kurdaki volatilite ortadan kalktıktan sonra hem bunun etiketlere yansıması, fiyat etiketlerine yansıması hem de enflasyona yansımasını ancak o zaman görebileceğiz. Ancak aynı hızda kurdaki düşüşle birlikte aynı hızda düşüşü enflasyonda beklemenin çok doğru olduğunu düşünmüyoruz. Faiz tarafına baktığımızda özellikle son toplantıda gelen açıklamalardan bahsetmiştim. 2022'nin ilk çeyreği bir şekilde bu politikaların karşılığını almak için zaman tanımı anlamında kullanılabilir. En erken beklentim Şubat ayı itibariyle olmak üzere yılın ikinci çeyreğinde de faiz indirimlerinin devam edebileceğini bekliyorum bu politikalar kapsamında. Ancak burada küreselde dalganın değişmesi, küreselde rüzgarın değişmesi bizde de erken bir faiz artırımına gitmek durumunda kalabilir. Ancak bunun da artıları eksileri bu zamana kadar uygulanan ve politikalar ve söylemler şu an bunun olmayacağını gösteriyor. Tabii ki burası Türkiye, her an her şey değişebilir. Piyasa tarafına baktığımızda dolar TL'deki fiyat hareketlerinden bahsettik. Burada bir seviye vermenin çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Borsa tarafına baktığımızda özellikle 2021 yılı itibariyle küresele de baktığımızda aslında küresel dünya endekslerinde de hala talebin devam ettiğini, risk iştahının yüksek olduğunu görüyoruz. Sektörel bazda düzeltmeler var. Ancak Türkiye'de de sektörel bazda düzeltmeler var. Ancak o risk iştahı hala devam etmekte. Endeksin yılbaşından bu yana getirisine baktığımızda %30'a yakın bir getiri var. Ancak bazı sektörler burada çok daha olumlu ayrışmakta, pozitif ayrışmakta. Özellikle baktığımda sanayi ve ulaştırma tarafı. Bunun arkasında yatan neden de şu, özellikle pandemi döneminde en çok etkilenen sektörler bunlardı. Normalleşmeyle birlikte üretimin artması, kapasitelerin artırılması, birikmiş taleple birlikte sanayi tarafı diğer endekslerin, diğer sektör endekslerinin önüne geçti. Ulaştırma tarafı da aynı şekilde. Seyahat kısıtlarının getirildiği bir yıl yaşadık 2020 yılında. Ancak bu kısıtlamaların kalkmasıyla birlikte ulaştırma tarafında da %46'lık bir yükseliş var. Burada tabii ki yeni varyantla birlikte yeni kapamalara, tam kapamalara gidilebileceğini düşünmüyorum. 2020 yılındaki kapamalara benzer bir kapanma beklemiyoruz. Burada sanayi endeksinde o birikmiş talep azaldıkça bir miktar kar realizasyonlarının ön plana çıktığını görebiliriz. Ulaştırma tarafında haber akışı kaynaklı işte delta varyantı, omicron varyantı, haber akışı kaynaklı o volatilite olabilir. Ancak burada Genel anlamda o birikmiş talebin karşılanmaya başlaması, seyahat kısıtlarının ortadan kalkması talebi bir miktar daha destekliyor. Ancak burada da bir miktar realizasyon görülebileceğini düşünüyorum. 2020 yılı daha çok işte sanayi tarafı, ulaştırma tarafı dururken, yani bu hisselerde iyi performanslar gözlemlenmezken gıda tarafı, evde kal hisseleri dediğimiz gıda teknoloji hisseleri ön plana çıkmıştı. Ama bu yıla baktığımızda gıda tarafında aynı performansın yakalanmadığını görüyoruz. Gıda endeksindeki yükseliş de %7.59 seviyesinde kalmış bu yıl. Burada yıl içerisinde, 2020 yılı içerisinde tabii ki konjonktürel gelişmelere bağlı olarak değişimler gözlemlenebilecek ama özellikle ihracat tarafı güçlü olan, varlıklarında döviz varlıklarının fazla olduğu, çünkü 2022 yılı küresel çapta para politikalarının sıkılaşacağı bir yıl olduğu varsayımı altında yabancı para pozisyonunun yüksek olduğu şirketler, ihracatın yüksek olduğu şirketlerin, borçluluk oranlarının düşük olduğu şirketlerin ön plana çıkma ihtimali yüksek diye düşünüyorum. Kriptolar tarafına baktığımızda 2022 özellikle regülasyonlar anlamında kripto para piyasası için önemli olacak. Dünyada belirli regülasyonlar yapılıyor. Bizim de bazı beklentiler var. Üzerinde zaten çalışılıyor. 2022 yılı itibariyle de regülasyonların geldiğini göreceğiz. Burada yeni düzenlemeler gelecek ki işte diğer gelişmekte olan ülkelerde de benzer beklentiler var. Bitcoin'e baktığımızda son bir yıllık getirisinin %61 olduğunu görüyoruz. 6 aylık performansta da %35 getiri elde edilmiş. Ethereum tarafında da durum çok daha farklı. Çok daha Ethereum yatırımcısına kazandıran bir yıl oldu. %400'lük bir getiri ön planda. Artık şunların haberlerini okumaya başladık. Kurumsal yatırımcıların varlıklarını artırmaya başladığı, ticaret tarafında özellikle işte İran tarafında, Afrika tarafında ticarette de kullanılan bir varlık sınıfına dahil olmaya başladı kripto varlıklar. Bu anlamda dünyada kullanımının yaygınlaşması, ticarette kullanılmaya başlanması, kurumsallar tarafından tercih ediliyor olması ve tabii arzın sınırlı olması nedeniyle enflasyona karşı hedging amaçlı kullanılıyor olması, kullanılabilir olması cazibeyi bir miktar daha artırıyor. Burada da yıl genelinde de regülasyonlarla birlikte volatilitenin yüksek olacağı, ancak 2022 yılında da kripto varlıklarda yükselişin devam edeceğini beklediğimiz bir yıl var önümüzde. Şimdiden hepinize mutlu yıllar diliyorum. Yayının başında da bahsettiğim gibi umarım sağlıklı, refah içinde ve pandemisiz bir yıl olur 2022.